Kırklarını aldırdım kalbimin. Zırhımı çıkarttım astım portmantoya. Güzel vücutlar, boş suratlar. Benimse yenmiş tırnaklarım titrek ellerim var. Evet dedi, ben de seni aldattım. Bir kez de değil üstelik.
Selam aşkım.
Çünkü beni çok kanattın. Çok sevdiğim bir yalandın.
Merhaba sevgilim.
Gönül çelen, gönül çelen.
Çok yakışıklı görünüyorsun.
Aynı anda utanmadan.
Sen de çok değişik görünüyorsun.
Hem kırıcı hem kırılgan.
Yo, bu benim normal halim. Ben normalde geceleri böyle dışarı çıkarım. Tabii sen beni hep öğretmen halimde gördün ya.
Yordun beni gönül çelen.
Ondan şaşırdın demek.
Gönül çelen, gönül çelen.
Hadi artık gidelim. Ben birazcık daha içmek istiyorum.
Biraz gerçek, biraz yalan.
Biraz daha.
Evde seni beklerken birazcık içtim de.
Hem yara bandım hem yaram.
Ben haftanın 3-4 gün çıkarım dışarı. İçmeyi seviyorum, ne yapayım? Hadi gidelim.
Bitsin artık gönül çelen.
Aa, bana gül mü aldın? Hadi gel. Nereye gidiyoruz?
Şöyle sakince sohbet edebileceğimiz, güzel müzik dinleyebileceğimiz bir yere
Ben çok güzel bir yer biliyorum. Biz ne zaman gitsek arkadaşlarla acayip eğleniyoruz. Tam dağıtmalık bir yer yani.
dağıtmalık.
Evet. Hadi sen sür. Ben sana yolu tarif edeceğim.
Gönül çelen, gönül çelen. Aynı anda utanmadan. Hem kırıcı hem kırılgan.
Ben bu parçayı çok severim.
Yordun beni gönül çelen. Gönül çelen, gönül çelen. Biraz gerçek, biraz yalan. Hem yara bandım hem yaram. Bitsin artık gönül çelen. Gönül çelen, gönül çelen. Aynı anda utanmadan. Hem kırıcı hem kırılgan. Yordun beni gönül çelen. Bitsin artık gönül çelen.
Süper. Gel gel hadi. Süper şarkılar söyleyeceğim bu gece. Sen de sesini söyleyeceksin şarkıyı.
Yok, ben şarkı söyleyemem.
Aa, küserim ama. Söyleyeceksin. Hatta beraber söyleyeceğiz. Çok eğleneceğiz bu gece, çok.